Sabiha Gökçen ordudan ayrılmak zorunda kalıyor. Çok küçük bir yaşta anne babasını kaybettiği Mustafa Kemal Atatürk yüksek ihtimal ki onun gözündeki okuma aşkını görerek çok etkileniyor. Heybeliada ve Viyana'da tedavisi tamamlanan Sabiha Gökçen tüm biyografisini araştırdığınızda karşınıza bu çıkışına baş öğretmen olarak atanıyor. Herkese yeni bir videoyla merhaba. Uzun bir süredir yoktum biliyorum ama bunu telafi edecek bir videoyla geldiğimi düşünüyorum. Bugün çünkü sizlerle bir biyografi işleyeceğiz. Ve bana göre sıradan birinin biyografisi değil. Çünkü o sadece bir havalimanından ya da atıyorum bir sokak isminden ya da bir kadın olarak bir kadın isminden ibaret değil. Çünkü bugün sizlerle Sabiha Gökçen'i işleyeceğiz. Daha doğrusu sizlere Sabiha Gökçen'i anlatacağım. Bunu anlatma sebebim çünkü Sabiha Gökçen hakkında çok fazla yanlış bilgiler var. İşte Atatürk'ün kız kardeşi olduğuna dair söylentiler var. Öz kızı olduğuna dair söylentiler var. Sabiha Gökçen Havalimanı'nın sahibi olduğunu düşünenler var. İlk kadın pilot olduğunu düşünenler var. Bunların hiçbiri doğru değil. Sadece Atatürk'ün manevi kızı olduğu doğru. Öz kızı değil, manevi kızı. Sabiha Gökçen Havalimanı'nın sahibi değil ve böyle bir bilgi kesinlikle yok. En önemlisi Sabiha Gökçen Havalimanı Ankara'da da değil. Bu bilgiyi de vermek istiyorum. Sabiha Gökçen evet Türkiye'nin ilk kadın pilotlarından bir tanesi ama Sabiha Gökçen'in esas olayı, bugün benim onu anlatmamın yegane temeli onun ülkemizi de geçtim dünya sınırlarında, yani tüm dünyadaki ilk kadın savaş pilotu olması. Doğumundan savaş pilotluğuna kadar, eğitmenlik hayatına kadar ve biraz da özel hayatına girecek şekilde birazdan tüm biyografisini size anlatmak için buradayım. Sabiha Gökçen 1913 yılında Mart ayının 22'sinde Bursa'da dünyaya geliyor ve çok küçük yaşta hem annesini hem babasını kaybettiği için Sabiha Gökçen'in bakımını abisi Neşet üstleniyor. 1925 yılında Bursa'ya yolu düşen Mustafa Kemal Atatürk'ü öğrenen Sabiha Gökçen, Mustafa Kemal Atatürk'e giderek okumak istediğini dile getiriyor. Ve Mustafa Kemal Atatürk yüksek ihtimal ki onun gözündeki okuma aşkını görerek çok etkileniyor ve direkt abisi Neşet'le görüşmeye gidiyor ve Sabiha Gökçen'i okul için Ankara'ya götürmek istediğini dile getiriyor. Sabiha Gökçen için abisi Neşet'ten izin alan Mustafa Kemal Atatürk, Sabiha Gökçen'i manevi kızı ediniyor ve ardından beraber Ankara'ya Sabiha Gökçen'in eğitim hayatı için gidiyorlar. Sabiha Gökçen önce eğitimine Çankaya İlkokulu'nda başlıyor. Ardından Arnavutköy Amerikan Kız Koleji'ne giden Sabiha Gökçen, Üsküdar Amerikan Lisesi'nde eğitim görmeye devam eden Sabiha Gökçen, geçirdiği bir rahatsızlık sebebiyle tedavi amacıyla Viyana'ya gönderiliyor. Heybeliada ve Viyana'da tedavisi tamamlanan Sabiha Gökçen, Fransızca öğrenmek adına kısa bir süreliğine Paris'e yerleşiyor. Ben net bir bilgi bulamadım ama Gökçen isminin göklerin kızı, işte gökle alakalı, gökyüzüyle alakalı olduğuna dair söylentiler var. Sabiha Gökçen'in tüm biyografisini araştırdığınızda karşınıza bu çıkıyor. 1934 yılında soyadı kanununun gelmesiyle birlikte daha Sabiha Gökçen'in havacılıkla hiçbir alakası yokken Atatürk Sabiha'ya Gökçen soy ismini veriyor. Ve bütün bu olacaklardan habersiz bir şekilde 1935 yılında Sabiha Gökçen Türk Kuşu'nun bir gösterisinde çok etkileniyor ve havacılıkla uğraşmak istediğine karar verip Atatürk'e bu isteğini dile getiriyor. Sabiha Gökçen'in bu ilgisine duyarsız kalmayan Atatürk 1935 yılında Sabiha Gökçen'in Türk Kuşu Planörcülük Okulu'na kaydını yapıyor. Ve aynı zamanda Sabiha Gökçen Türk Kuşu'na giren ilk kız öğrenci unvanını da elinde tutmuş oluyor.
Ardından Sabiha Gökçen 7 Türk erkek öğrenciyle birlikte eğitim almak için Kırım Rusya'ya gönderiliyor. Koktebel Yüksek Planörcülük Okulu'ndan planör eğitimini tamamlıyor. Sabiha Gökçen Kırım'dan sonra Moskova'ya gidip motorlu uçak eğitimi almayı planlıyor. Ama manevi kız kardeşi Zehra'nın vefatının ardından bir sarsıntı geçirerek hemen Türkiye'ye dönüyor. Hatta bu vefattan sonra Sabiha Gökçen çok sarsılıyor ve uzun bir süre uçuşları, uçuş eğitimlerine dair ne varsa hepsine ara veriyor. Ve bu durumdan rahatsız olan Atatürk onu bunu yapmaması gerektiğini bir şekilde ikna edip tekrardan okula dönmesi gerektiğine inandırıyor. Ve Sabiha Gökçen kendini toparladıktan sonra uçuş hayatına, uçuş eğitimlerine tekrardan başlıyor. Ankara'da yüksek planörcülük breveleri alan Sabiha Gökçen 25 Şubat 1936 yılında ilk defa motorlu uçak ile uçmaya başlıyor. Yani bu sayede Sabiha Gökçen ilk uçuşunu da 23 yaşında gerçekleştirmiş oluyor. Bu ilk uçuşun ardından Atatürk'ün özel isteği üzerine hiç kız öğrenci almayan Eskişehir Uçuş Okulu'na Sabiha Gökçen kabul ediliyor. Çünkü Atatürk onun oraya gitmesini ve onun oradaki ilk kadın öğrenci olmasını istiyor. Bu sayede 1936-1937 yılları arasında Sabiha Gökçen Eskişehir Uçuş Okulu'na giren ilk kadın öğrenci oluyor. Sabiha Gökçen Eskişehir'de yaklaşık 11 ay kadar bir eğitim alıyor ve Sabiha Gökçen'in aldığı eğitimler özel eğitimler. Alanında uzman kişilerden özel eğitimler alıyor. Ve aynı zamanda aldığı bu eğitimler sayesinde asgari pilot unvanını da kazanmış oluyor. Eskişehir'de eğitimine devam eden Sabiha Gökçen 1. Teyyare Alayı'nda bir süre staj yapıyor ve avcı ve bombardıman uçaklarını kullanmayı öğreniyor. Yani yavaş yavaş bu çalışmalarıyla birlikte dünya üzerindeki ilk kadın savaş pilotu olmaya da yavaş yavaş hazırlanıyor diyebiliriz aslında. 1937 yılında Tunceli'de çıkan bir isyanı bastırmak için Sabiha Gökçen hava safhasında yer alıyor ve buradaki hava safhasındaki görevinden sonra Sabiha Gökçen dünya üzerindeki ilk kadın savaş pilotu olma unvanına hak kazanıyor. Bu harekat ile Sabiha Gökçen aynı zamanda hem ülkesine hem babasına hem de tüm dünyaya kadınlara şans verildiğinde neler başarabileceklerini göstermiş oluyor. Bu aslında hepimiz için çok önemli ve kritik bir noktada diyebiliriz. Çünkü gerçekten bunu sadece kendi ülkemiz için de değil, dünyanın her yerinde kadına şans verildiğinde neler yapılabildiğini görüyoruz ve Sabiha Gökçen de bize bunun en iyi örneği olmuş oluyor. Çünkü Sabiha Gökçen sadece ülkemiz için değil, bu harekattan sonra dünya üzerinde de birçok kadın pilota ilham olmuş oluyor. Bu harekattan sonra 1937 yılında Trakya ve Ege manevralarına da katılan Sabiha Gökçen sayısız başarıya imza atmış oluyor. Ve aynı zamanda Sabiha Gökçen'in bu başarılarını da ödülsüz bırakmıyorlar ve kayıtsız kalmıyorlar bu başarılara. Dediğim gibi bu başarılar ödülsüz kalmıyor ve bunun sonucunda Türk Hava Kurumu'nun yetiştirdiği ilk kadın pilot olması ve harekatta göstermiş olduğu üstün başarı sebebiyle Sabiha Gökçen'e Cumhurbaşkanı, Başbakan ve Genelkurmay Başkanı'nın da katılımıyla birlikte Türk Hava Kurumu'nun 9 numaralı Murassa Madalyası yani İftihar Madalyası takdim ediliyor. Sabiha Gökçen bütün bu Harekatlar ve ödüllerden sonra 30 Ağustos 1937 tarihinde askeri uçuş brevesi alıyor ve bu breveyi aldıktan sonra Eskişehir'de 1. Hava Alayı'nda, yani kendinin aslında eğitim aldığı alayda 6 ay boyunca görev almaya başlıyor. Ardından Ankara'da bulunan Balkan Paktı heyeti üyeleri Sabiha Gökçen ile tanıştıktan sonra kendisini uçakla başkentlerine davet ediyor. Bu davet üzerine Sabiha Gökçen 1938 yılında uçağıyla birlikte 5 günlük bir Balkan turuna çıkıyor ve tüm uçuşları tek başına gerçekleştiriyor. Sabiha Gökçen, Vultee tipi bir uçakla İstanbul'dan Atina'ya, ardından Sofya'ya ve Belgrad'a ulaşıyor. Bu gezi sonrasında Sabiha Gökçen'e Yugoslav Genelkurmay Başkanı tarafından Beyaz Kartal nişanı veriliyor. Ardından özel bir istek üzerine Bükreş'te de bir gösteri uçuşu yapması isteniliyor ve Sabiha Gökçen bu isteği kırmıyor, gerçekleştiriyor. Ve en önemlisi bu turdan sonra Sabiha Gökçen'e artık tüm dünya üzerinde göklerin kızı olarak hitap edilmeye başlıyor ve Sabiha Gökçen tüm dünyaca göklerin kızı olarak kabul ediliyor. Sabiha Gökçen bu geziden 22 Haziran 1938 tarihinde dönüyor. Ama biliyorsunuz ki 10 Kasım'daki acı kaybımızdan dolayı Sabiha Gökçen önce babasının kaybıyla biraz sarsılıyor. Ardından ilk iş kadınların orduda yer almasına dair herhangi bir genelge yayınlanmadığı için Sabiha Gökçen ordudan ayrılmak zorunda kalıyor. Ordudan ayrılan Sabiha Gökçen, Türk Hava Kurumu Türk Kuşu'na baş öğretmen olarak atanıyor ve bir müddet orada görev yapmaya başlıyor. Sabiha Gökçen baş öğretmen görevini 1955 yılına kadar sürdürüyor. Ve aynı zamanda Sabiha Gökçen bu süreçte Türk Hava Kurumu Yönetim Kurulu'nun da üyesiydi. Şimdi benim her zaman bu Sabiha Gökçen sürecini anlatırken arkadaşlarıma böyle büyük bir heyecanla anlattığım özel hayatıyla ilgili bir bilgi vardı ve şu an sizlere onu vereceğim. Biraz da böyle savaşlar, eğitimler bittikten sonra insanların özel hayatına da değinmek gerekiyor. Baş öğretmenlik serüvenine Sabiha Gökçen bir de evlilik sığdırıyor. 1940 yılında aynı hava okulundan asgari coğrafya ve topografya öğretmeni olan Üsteğmen Kemal Esiner ile evleniyor. Benim burada en hoşuma giden ve herkese böyle büyük bir şekilde anlattığım nokta ise Sabiha Gökçen eşi Kemal Bey'e kendi soy ismini veriyor ve artık Kemal Esiner olmuyor, Kemal Gökçen oluyor. Ama ne yazık ki bu evlilik çok uzun sürmüyor. Kemal Gökçen 12 Ocak 1943'te hayatını kaybediyor. Şimdi ise tekrardan size Sabiha Gökçen'in tüm dünyaya hem Türk kadınının hem kadınların nasıl işler başarabileceğini göstermek için verdiği mücadeleyi anlatacağım. Sabiha Gökçen 1953 ve 1959'da Amerika'ya davet ediliyor. Türk toplumu ve özellikle de Türk kadınını tanıtmak için büyük bir Amerika turu düzenliyor. Bu turlarda kadınları temsil eden tüm başarıların izlerinde taşımış oluyor. Sabiha Gökçen tüm hayatı boyunca 22 değişik hafif bombardıman ve akrobatik uçakla uçmuş. Aynı zamanda bu hareketli hayatının içine bir de kitap sığdıran Sabiha Gökçen 1944 yılında Atatürk'le Bir Ömür adlı biyografi türündeki kitabını çıkartıyor. Daha sonra Sabiha Gökçen 1966 yılında havacılık kariyerinin en büyük ödülünü alıyor. Amerikan Hava Kurmay Koleji'nin mezuniyet töreni için düzenlenen Kartallar Toplantısı'nın onur konuğu olarak katıldığı Maxwell Hava Üssü'ndeki törende dünya tarihine adını yazdıran 20 havacıdan biri seçiliyor. Yani 20 havacı, çünkü burada Kadınlar değil erkekler var aslında ve Sabiha Gökçen'in buraya bir kadın olarak adını yazdırması bile yine onun en büyük başarılarından birisidir. Sabiha Gökçen aynı zamanda da zaten bu ödüle layık görülen ilk ve tek kadın havacı olmuştur. Sabiha Gökçen son uçuşunu ise 1996 yılında 83 yaşındayken Fransız pilot Daniel Acton eşliğinde Falcon 2000 uçağıyla yapıyor. Ve artık hazin sona geliyoruz. 2001 Mart ayında Gülhane Asgari Tıp Akademisi Hastanesi'nde genel rahatsızlıkları sebebiyle Sabiha Gökçen tedavi görmeye başlıyor ve tedavisinin ardından midesinde kanama ve beyninde pıhtı oluşumu görülen Sabiha Gökçen 22 Mart 2001 sabah saat 8.15'te kalp ve solunum durması sonucu hayatını kaybediyor. Tabii ki her zamanki başarılı insanların kaybında olan üzüntüye insanlar boğuluyor ve burada aynı zamanda Atatürk'ün manevi kızından da bahsediyoruz. Aynı zamanda tüm dünyaya, tüm Türkiye'ye adını çok başarılı bir şekilde yazdırmış bir kadından da bahsediyoruz. Sabiha Gökçen'in hayatı için anlatacaklarımız bu kadar. Ve aynı zamanda hem bize hem tüm dünyaya kadınlara şans verildiğinde neler yapabileceğini gösterdiği için de ayrıca teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.